Değerli izleyicilerimiz, bu haftanın dünya gündemine hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın dünya gündeminde Asya bölgesindeki karışıklıklar var. Asya bölgesindeki karışıklıklar her geçen gün artmaya devam ediyor. Afganistan'ın derinleşen istikrarsız politikaları bölgedeki karışıklığın temelini oluştururken Pakistan'da yaşanan terör saldırıları da bölgenin güvensizliğini artırıyor. Pakistan'da geçtiğimiz günlerde yaşanan intihar saldırısı da ülkede ve bölgede olup bitenlerin kanlı bir örneğini oluşturuyor. Pakistan'ın Peşaver kentinde düzenlenen bombalı saldırı sonucu yüzlerce kişinin ölmesi ülkedeki terör olaylarının arttığının da en büyük kanıtı. Ülkede var olan terörün son zamanlarda artış göstermesinin nedeni ise Afganistan ve Pakistan arasındaki ilişkilerin giderek gerilmeye başlaması oluşturuyor. Nitekim iki bin yirmi bir yılında Afganistan'da Taliban'ın iktidara gelmesi ve ülke siyasetinin çıkmaza girmesi komşu ülke Pakistan'ın da olaylardan büyük oranda etkilenmesine neden oldu. Taliban'ın Pakistan'da aktif bir rol üstlenmesi ve Afganistan'daki katı kurallarını Pakistan'a da dayatmak istemesi yaşanan olayların giderek büyümesine yol açıyor. Özellikle iki bin yirmi birde Taliban'ın Afganistan'da yeniden iktidara gelmesi sonrasında Pakistan'ın eski başbakanı İmran Han tarafından sınırdaki militan grupların ülkeye giriş yapmalarına izin vermesi ülkenin karışıklıklar ve kanlı eylemlerin merkezi haline gelmesinin önünü açtı. Pakistan Taliban'ın iki bin yirmi iki Kasım ayında ateşkesi bozması da ülkenin ve bölgenin güvenliğini ciddi ölçüde zarara uğrattı. Bölgede güvenliğin olmaması da özellikle Afganistan sınırında farklı terör gruplarının çoğalmasına neden oluyor. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında gerçekleşen saldırıların çoğunu Pakistan Taliban'ın yanı sıra Belucistan Kurtuluş Ordusu ve D H H terör örgütleri üstlendi. Görüleceği üzere Afganistan'da yaşanan istikrarsız yönetim ve güvenliğin sağlanamaması adeta bir kanser gibi bölge ülkelerine yayılmaktadır. Sınır komşusu olması nedeniyle Pakistan yaşanan istikrarsızlıktan en çok etkilenen ülke konumunda yer almaktadır. Özbekistan ve Tacikistan'da yaşanan istikrarsız yönetim nedeniyle terör olaylarından etkilenmektedir. Taliban yönetiminin sert politikalarını farklı ülkelere dayatma isteği bölgenin güvenliğini ciddi anlamda zarara uğratmaktadır. Özellikle yükselen Çin ve Rusya'ya karşı bölgenin karışık ve güvensiz bir ortama sahip olması bölgenin parlayan bir yıldız olmasının önündeki önemli bir nedendir. A B D'nin iki bin yirmi birde Afganistan'dan tamamen çekilmesinin ana nedeni de bu durum oluşturmaktadır. Yükselen Çin ve Rusya'nın önüne geçmek. Kısaca yaşanan istikrarsız yönetim, terör ve göç A B D tarafından Asya'ya armağan edilmiştir. Afganistan ve Pakistan başta olmak üzere yönetimde yaşanan istikrarsızlık bilinmezliğini korusa da önlem alınmadığı takdirde hem Rusya'nın hem de Çin'in büyümesinde ve gelişmesinde ciddi zararlara yol açacağı büyük bir gerçektir. Gelecek hafta bir başka dünya gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.